Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Formative T V'den Samet. Bugün sizlerle beraber JoyGame'de Hola ile e, JoyPara Kasımı göstereyim arkadaşlar. Umarım yararlı olur. Buraya Hola yazıyoruz arkadaşlar. İlk çıkan şeyi bir kere tıklıyoruz. Sonra bu ne diyor? Denet, Hola denetleniyor mu diyor. Öyle bir şey diyor. Denetlesin bakalım. Biz o arada arkadaşlar bu olsun. Bu da bir kere daha Hola yazalım. Bakalım şurada altta bir şey gördüm sanki. Evet. Eklenti de varmış. Start. Hmm, yes. Yani Hola başlatıyor arkadaşlar şimdi inme. İnternet şu anda aşırı derecede kötü. Çok kötü. Ağzımda göstereyim arkadaşlar. Yani o kadar kötü ki anlayın. Konumuz bu değil ama insinde. Az önceki açılan şeyde arkadaşlar az önce bir video çekiyordum ve olumsuz oldu. E şimdi yüklenmedi mi? Hmm. Hola. Tamam, buraya gönderelim. Bu da bir önceki videodan kalma. Hola geldi. E, yüklendi mi? Ne ara? Evet, toplanma. Hala yükleniyor. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bunun yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada önceki bölümümüzde e, Gole çekmiştik arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Ve kanal tanıtımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O da güzeldi. Ve videoda çıkan reklamlarda lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle iki saniye bir kere tık yapıyorsun, bitti. Bu kadar yani. Biz bir tane video için bir iki saat uğraşırken siz iki saniye bir like, bir abone. Yani bunu siz isterseniz yaparsınız. Yani ben size bırakıyorum. İstiyorsanız dislike de atabilirsiniz ama yani atmayın. Siz bilirsiniz.
Şimdi abi hiç arkadaşlar videoyu durdurasım yok. Çünkü Audacity'den sesim çok cızırtılı geliyor. Şu anda cızırtı duymuyorsanız anlayın ki ben Audacity'den cızırtı götürmeyi yaptım. Onu da arkadaşlar bir sonraki videomuzda göstereceğim yapımını, Audacity cızırtı kaldırmayı. Hadi be abi. Biz de ara arkadaşlar JoyGame'e girelim. Çünkü herhalde Google Play'den, ay şeyden buradan yapacağız. Umarım. Arkadaşlar çekmemizi istediğiniz bir oyun varsa da yorum atmayı unutmayın. Şöyle bilgisayar özelliklerini göstereyim. Buna göre yorum atın arkadaşlar. Ee, kötü. Kötü yani. Ben pek sevmiyorum. Şöyle ekran kartımı da göstereyim. Bu arkadaşlar bu kadar iyi değil. Tamam, bu kadar arkadaşlar. Buna uygun bir tane oyun varsa da siz söyleyin, biz çekelim. Şimdi arkadaşlar yüz otuz iki joy param olmuş. Ne ara gelmiş? Hadi be. Az kaldı. Arkadaşlar bu güncel detaylı anlatımdır. Yani e, tarihi şu anda görüyorsunuz. Yani bu iki bin on altı yılına kadar geçerli, yani sonuna kadar bence öyle olur diye düşünüyorum. Çünkü yani böyle olur yani. Az kaldı. Çok az. Arkadaşlar yakında C S G O'da rekabetçi, yıkım, ölüm maçı falan. İşte arkadaşlar videolarımız gelecektir. Eğer videolarımızda haberdar olmak istiyorsanız şu abone ol butonuna tıklayın ve abone olunduğunun bir sağ tarafında ayarlar diye bir şey var. Ona basın ve oradaki tike basın, orayı okuyup ve tamam deyin arkadaşlar. Biz video attığımız zaman size bildirim gelsin ve siz de böyle bilgilendirici şeylerden öğrenin arkadaşlar. Yüklendi sayılır. Güncelleniyor herhalde. Bir de bunu bekleyeceğiz.
Umarım beklemeyiz. İnşallah beklemeyiz. Tamam, hızlı gidiyor biraz. Bunda bir sıkıntı yok. Ve başlıyor arkadaşlar. Hola. Abi. Yok. Dur. Hadi lan. İnternet çok mu yavaş ya? Abi neden Hola böyle yapıyor ya? Abi tabi internet arkadaşlar çok uzakta ve ben masaüstü bilgisayar kullanıyorum. Onda da bayağı bir sıkıntı oluyor da biz olayı burada nasıl aktif edeceğiz? Yok abi. Orası açılmaz. Şimdi settings diyelim. Bunu nasıl değiştiriyoruz arkadaşlar ya? Bir şey mi çıkıyor? Hola çıkıyordu ya, hola hola. Bayağı bir zaman aşımına uğradı internet ya. Yani benim yaptığım şekilde yapın arkadaşlar. Böyle bir uzantı olarak da ekleyebilirsiniz, eklenti. Böyle gelecek işte arkadaşlar da gelmiyor ya. Tam burada olacak, tam burada. Tam. İşte ben Mozilla ile yapmıştım herhalde. Videonun yarısı gereksiz. <clears throat> Ekleniyor Chrome'a. Eklenti yok mu? Denetleniyor. Ve eklendi. Tamam bak arkadaşlar böyle bir şey gelecek işte ya. Gelmiyor. Açılmıyor. Ha. Şimdi arkadaşlar Bayağı bir kafayı yedik ya. Yedi. Yani İspanya'ya şu anda bağlanıyoruz arkadaşlar. Ama benim burada bir tane sıkıntı var arkadaşlar. Burada hep giriş yap butonu geliyor. Üst tarafta. Yine gelebilir. Evet geldi. Bunu hiç sevmiyorum. Tamam. Şimdi bedava JoyPara'ya geliyoruz arkadaşlar. Ve buradan <clears throat> bunu bir seçelim. Umarım olur. Şimdi Hola'ya bağlandı. Tamam. Yoksa hata falan veriyor arkadaşlar onu demeyince. Şimdi arkadaşlar bu İspanya'da herhangi hiçbir video yok. Burada bütün ülkeler var arkadaşlar. Şöyle mesela Bangladeş diye bir yere bağlanalım. Bağlandı mı? Bak ya yine giriş yap diyor. Beni deli ediyor. Hop tamam. Giriş yap. Aslı yapmış. Tamam arkadaşlar. Aslı bunu kaydetsin ya. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir şey geliyor. Şimdi arkadaşlar bunu bir izleyelim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar biz. E, Macro Recorder diye bir program indireceğiz. Macro Recorder bunu indirin, kurun. Tamamen ücretsiz. Buna sağ tıklayın. Burada Everlight diye bir şey var, onu tıklayın. İngilizcem de harika. Ondan sonra arkadaşlar buradan şöyle interneti de getirin. Şöyle yapın arkadaşlar. Record. Şu anda video kaydını alıyor. Tık yapıyoruz. Bu videonun sonuna getirelim. Tamam, bu video bitsin. Sonra kapatalım. Ve C T R L R yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir F beş yapalım. Herhangi bir JoyPara gelir.
Şimdi arkadaşlar burada hiçbir gördüğünüz gibi yokmuş. Ve bu JoyPara bize yaklaşık yirmi otuz dakika içinde gelecektir arkadaşlar. Mesela ya bilmedik ülkeler var, hiç bilmiyoruz. Ama işte JoyGame oralara da koyuyor. İşte böyle değişeceğiz arkadaşlar. Böyle de arkadaşlar güzel JoyPara kasabiliyorsunuz. Ben mesela bir sene önce yaklaşık iki bin JoyPara kasmıştım. Hatırladığım kadarıyla. Bakın burada videolar var. İşte bunu falan izleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. on sekiz saniye şunu izleyelim. İşte böylece de yapabilirsiniz. Eğer böyle bug'da kalırsa arkadaşlar. İşte bug'a kalıyor. Mesela bug'a kalıyor, gitmiyor. Hep kalıyor. Hep o ülkede kalın arkadaşlar. Makro Recorder'dan başlatın. C T R L R ile durdurun arkadaşlar. Ve buraya böyle şekilde C T R L A, C T R L C yapın arkadaşlar. Ve bunu hep C T R L V'ye basılı tutun. Bunu bir on bin kere yapıyor arkadaşlar. Ve neredeyse bu beş altı saat boyunca kendisi hareket ediyor. Gördüğünüz gibi bug'da kaldı arkadaşlar herhalde. Evet, şimdi makro recorder'da yapabilirdim video kaydını alıp. Böyle yap yapıp yani kendimi dışarıya çıkabilirdim. Yemek yiyebilirdim, işte bir yere gidip böyle para kasabilirdim. F beş yapalım. Arkadaşlar büyük ihtimalle ben şey şu e, yol yeri falan filan gelmemesi için Mozilla diye <clears throat> bir yer kullanıyordum. Hatırladığım kadarıyla. <clears throat> İşte onunla da yapın. Onda herhalde demiyordu öyle bir şey. Tamamdır arkadaşlar. Bukta kaldı tekrardan. Böyle böyle yapın arkadaşlar. Eğer işte iki yani yarım yirmi dakika otuz dakika sürmezse arkadaşlar, yani gelir ya size, kesinlikle gelir. E böyle JoyPara kasabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben beş dakika önce yapmıştım, yoktu. Tekrardan işte yaptığım zaman gelmişti bir önceki videoda. Böyle arkadaşlar böyle kasabilirsiniz. Ee, bunun ikinci bölümü de var arkadaşlar. Yani e, istek gelirse yoruma yazın arkadaşlar. Eğer istek gelirse e, başka kullanıcılar falan filan onları da göstereceğim.
Yani onlar da daha fena bir JoyPara kasımı yapıyoruz. Arkadaşlar kanalımız yani belirli bir aboneye ulaştığı zaman etkinlik yapıp işte böyle iki bin, üç bin Joy paralı e, JoyGame çarı ed- edeceğim arkadaşlar. Tüm izleyicilere. Yani bir kişiye çekilişe katılmak şartıyla arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım yararlı olmuştur. İkinci bölümü gelmesi için de yorumlara yazmayı unutmayın. Kısa zamanda geri arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorum ve like atmayı unutmayın ve videoda çıkan reklamı lütfen lütfen tıklamayı unutmayın. Çok konuştum biliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın.